Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ya sen hala yaşıyor musun dediğinizi sanki duyar gibiyim. Evet, videolara ara vereli uzun zaman oldu. Ara verdik çünkü en son paylaştığımız videonun ardından ben tekrar Suudi Arabistan'a döndüm ve artık Türkiye'ye temelli döneceğimiz için evimi ve arabamı elden çıkarmakla uğraştım. Vesaire vesaire. Peki bugün sizlere neyi anlatacağım? Green Card süreci ve terminolojisi, dosya taşıma nedir, neden yapılır, avantajları ve dezavantajları nelerdir gibi sorulara birlikte cevap bulacağız. O zaman hazırsanız çayımızı ve kahvemizi hazırlayalım ve videomuza başlayalım. Videomuza başlamadan önce depremde yaşamını yitirmiş tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve yaralılara acil şifalar dilemek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'ye döndükten birkaç gün sonra maalesef çok üzücü bir deprem haberiyle güne uyandık. Depremin ilk haftasında haberleri izlerken içimiz o kadar şişti ki buna daha fazla dayanamayacağımı ve orada olmam gerektiğini düşündüm. Daha sonra Mutfak Sanatları Akademisi'nin gönüllü şefler aradığını gördüm ve kendileriyle iletişime geçerek gönüllü olarak deprem bölgesinde yemek yapmak istediğimi belirttim. Kendileri çok kısa bir süre içerisinde koordinasyonu sağlayarak bizleri dört arkadaş ile beraber Malatya'ya gönderdi. Bir süre orada görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalıştık ve ardından sevdiklerimizin yanına eve döndük. Tabi bu sırada da bir yandan Green Card mülakatı ile ilgili Ankara'dan güzel haberler bekliyoruz. Şubat'ın sonuna geldik ve Amerika Büyükelçiliği hala Türkiye'de bir buçuk aydır mülakat dağıtmamıştı. Olabilir dedik. Sonuçta ülkede çok büyük bir doğal afet oldu. Ayrıca Allah razı olsun deprem bölgesinde çok büyük yardımları ve destekleri oldu. Ancak artık Mayıs ayına geldik. En son mülakat tarihi verilmesinin üstünden tam üç ay geçti. Ankara sadece kırk kişiye mülakat verdi. Bizim dosya numaramızın mülakat alma şansı yüksek olsa bile bu kötü performans artık bizi bile tedirgin etmeye başladı. Mali yılın yarısını tamamlamış ve geçmiştik. Dolayısıyla artık daha fazla Ankara'yı beklemeden mülakatımızı diğer ülkelerin Amerika Konsolosluğu ve büyükelçiliklerine taşıma kararı aldık.
Green Card dosyasını taşıma kısmına gelmeden önce bu sürece henüz tam hakim olmamış yeni talihlilere durumu basitçe anlatmak istiyorum. Şimdi Mayıs'ın ilk haftası d v program nokta state nokta gov sitesi üzerinden başvuru sonucunuzu kontrol ettiniz ve You have been randomly selected yazısını gördünüz. Ancak bu yazıyı gördüğünüzde iş bitmiyor. Evet, biliyorum. Kısa bir süreliğine kalp çarpıntısı yaşadınız.
Vallahi selected.
Sakin olun. Bu saatten sonra sizin için bu mesajdan daha önemli bir şey var. Biraz aşağı indiğinizde fark edeceksiniz ki size özel bir case number var. Yani dosya numarası. Gelin önce bu case number'ın ne olduğunu anlayalım. Ekranda gördüğünüz gibi case number'ımız iki bin yirmi üç ile başlıyor. Bu katıldığımız Green Card sürecinin hangi yıla ait olduğunu belirtiyor. Ardından gelen iki haneli harf başvurunun hangi bölgeden yapıldığını belirtiyor. Türk vatandaşların başvurusu Avrupa kotasına dahil olduğu için burayı E U olarak göreceksiniz. Ve hemen ardından gelen sayı ise algoritma tarafından rastgele belirlenen sıra numaramız. Özellikle rastgele belirlendiğini belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bazılarınız bu numaranın Green Card başvuru formunu ne kadar erken veya ne kadar geç doldurduğunuzla bağlantılı olduğunu düşünebilir. Ama durum öyle değil. Bu case number'lar konsoloslukların mülakat önceliğini kimlere vereceğinde bir etken oluyor. Onun için case number'ımız bizim için oldukça önemli. Eğer case number konusunu anladıysak sıradaki terimlerimiz aydan aya güncellenen vize bulletin yani vize bülteni ve current olma yani aktif olma. Sonuçlarınızı Mayıs ayında öğreniyorsunuz ancak şu detayı da unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Green Card vize mülakatları her yıl Eylül ayında başlar ve bir sonraki yılın Eylül ayında son bulur. Vize bülteni ise Eylül ayından itibaren yayınlanmaya başlar ve her ay her bir bölge için ayrı ayrı kota belirler. Diyelim ki Green Card talihlisi oldunuz ve dosya numaranız üç bin ve ilk bültende K C C Avrupa bölgesi için sayıyı beş bin olarak belirledi. Bu durumda dosya numaranız beş bin olarak açıklanan bültenin içinde olduğu için dosyanız aktif yani current olmuş oluyor. Bu da demek oluyor ki artık dosyanızın eli kulağında. Her an mülakat alabilirsiniz. Tabii Ankara dağıtırsa. Peki Ankara'ya kötü bir performans sergiler ve bizim mali yılımızda olduğu gibi üç ay boyunca mülakat dağıtmazsa o zaman dosyanızın aktif olmasının ne önemi kaldı? İşte bu noktada dosya taşımanın önemi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dosyanız aktif oldu ancak aylar geçmesine rağmen Ankara size hala mülakat vermedi ve sıranın size gelmeyeceğini düşünüyorsunuz. O halde sizin için en doğru hareket dosyanızı kabul edecek diğer Amerika Büyükelçiliği veya konsolosluklarına taşımak olacak.
Başvuracağınız ülkedeki çoğu konsolosluk o ülkede sizin oturum veya çalışma izninizin olmasını isteyecek. Turist olarak gidip süreci tamamlamanıza çok sıcak bakılmadığını şimdiden belirtmek istiyorum. Ancak dönem dönem bu konuda istisnalar yapılıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Ülke ülke o konsolosluk senin, bu büyükelçilik benim dolaşacak mıyız? Tabii ki de hayır. Bu talepleri güzel bir açıklama metni yazarak e-posta aracılığıyla konsolosluklara ileteceğiz. Peki hangi adreslere göndereceğiz? Tüm Amerika konsolosluk ve büyükelçiliklerinin listesinin olduğu bağlantı linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım. Bazılarına e-posta aracılığıyla ulaşabiliyorken bazılarına ise site üzerinden form doldurarak ulaşabileceksiniz. Bu şekilde konsoloslukların e-posta adreslerine ayrı ayrı dosya taşıma talebinizi ileteceksiniz. Ve çok şanslı değilseniz neredeyse tamamı talebinizi az önce belirttiğim sebeplerden dolayı reddedecek. Ancak kesinlikle pes etmeden taleplerinizi ısrarlı bir şekilde devam ettirmeniz bu süreçte sizin faydanıza olacak. Böylelikle dönem dönem ve tek tek deneyerek kapasitesi uygun olan konsoloslukları tespit edebilirsiniz. Özellikle dosya numaranız çok yüksekse vize başvurusu işlemlerini performansı daha iyi olan, çok daha hızlı yürüten konsolosluklar ile ilerletebilirsiniz. Bu şekilde hem manevi olarak daha az yıpranmış olur, hem de Amerika rüyanıza bir an önce kavuşma fırsatı yakalamış olursunuz. Hatta sizlere bu seneye özgü bir bilgi vereyim. Viyana Büyükelçiliği bu yıl dosyası aktif olmuş Türk vatandaşlarının dosyasını oturum izinleri olmadan Schengen vizesiyle kabul edeceğini açıkladı. Hatta numarası henüz aktif olmayan taliplerin bile dosya taşıma taleplerini kabul etti. Bu yıl Viyana böyle yapıyor, seneye belki Bangkok böyle yapacak. Bunu bilemeyiz. Bunu ancak tek tek araştırarak ve konsolosluklara yazarak bulabilirsiniz. Bir de Amerika'ya herhangi bir vize türüyle gitme fırsatı bulunanların yapabileceği Adjustment of Status, yani kısaltması A O S olarak bilinen statü değişikliği yolu var. Ben bu yolu en başından beri hep en son çare olarak düşündüm. Maddi olarak bizi en çok yoracak yöntem bu yöntem olacaktı. Eğer bu yolu seçerseniz avukatlık ve danışmanlık ücretleriyle birlikte ortalama beş bin ve diğer masrafları da gözden çıkartmanız gerekecek arkadaşlar. Peki nedir bu diğer masraflar? Statü değişikliğine başvurabilmek için giriş yaptığınız vize türüyle Amerika'da minimum üç ay kalmalısınız. Tabii bu yasal olan süre. iki ayda statü değişikliğine başvuranlar da oluyor. Dolayısıyla bu süre zarfındaki tüm konaklama, ulaşım, yeme içme gibi masraflar size ait olacak. Dolayısıyla bizim turist vizemiz olmasına rağmen biz bu yolu tercih etmedik. Tabii ki de tercih sizin.
Biz tekrar konumuz olan başka ülkeye dosya taşımaya geri dönelim. Evet, şu ana kadar dosya taşımanın avantajlarından bahsettik. Dosyanızı başka bir ülkeye taşımanın dezavantajları da elbette var. Öncelikle eğer dosyanızı taşıdığınız ülkede yaşamıyorsanız, başvurunuzla ilgili o ülkeden istenen belgeleri elde etmek ve tamamlamak zor olabilir. Her ülkedeki konsoloslukların talep ettiği belgeler hemen hemen aynı olsa da farklılıklar gösterebilir. Ve bu belgelerin tamamı İngilizceye veya o ülkenin resmi diline noter tasdikli bir şekilde çevrilmesi gerekiyor. Buna ek olarak seyahat, konaklama, yeme içme ve o ülkeden alacağınız vizenin maliyetini de unutmayın. Ayrıca İngilizcesi iyi olmayan adaylar için ek bir bilgi de vermek istiyorum. Amerika konsolosluk ve büyükelçilikleri mülakatları İngilizce haricinde bulunduğunuz ülkenin resmi diliyle yapıyor. Eğer siz dosyanızı başka bir ülkenin konsolosluğuna taşımayı planlıyorsanız, mülakatı sadece o ülkenin resmi diliyle veya İngilizce olarak yapmak zorundasınız. Eğer İngilizceniz yeterli değilse mülakatınıza giderken yanınızda yeminli tercüman bulundurmanızda fayda olacaktır arkadaşlar. Tabi bu da size ek maliyet olarak yansıyacak. Bu nedenle dosyalarınızı başka bir ülkeye taşımak istiyorsanız öncelikle dikkatli bir şekilde düşünmeniz ve araştırmanız gerekmektedir. Her zaman risklerin ve maliyetlerin farkında olmanız önemli. Benim fikrimi soracak olursanız, eğer sürecin başındaysanız ve dosya numaranız on binin altındaysa dosya taşımak için çok acele etmeyin. Aydan aya gözlemleyin, konsolosluğun performansına bağlı olarak çok yüksek ihtimal mali yıl bitmeden vizenizi almış olursunuz. Ancak dosya numaranız on binin üstü olursa ve özellikle konsolosluğun o yılki performansı kötüyse hiç vakit kaybetmeden dosyanız aktif olduğu anda dosyanızı taşımak için araştırmalara başlayın ve dosyanızı müsaitliği olan başka bir konsolosluğa taşıyarak vizenize daha hızlı kavuşun. E o da olmuyor. Geçerli olan bir Amerika vizeniz bulunuyorsa o zaman en son çare olarak az önce bahsettiğim statü değişikliğini değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün benim anlatmak istediklerim bu kadardı. Umuyorum ki bu video Green Card vizesine hak kazanan sizlerin dosyasını başka bir ülkeye taşımak isteyip istemeyeceğine karar vermenize yardımcı olur. Biliyorsunuz ki D V iki bin yirmi dört sonuçlarının açıklanmasına artık sayılı günler kaldı. Önümüzdeki günlerde yeni tarihler için çok önemli olan D S iki yüz altmış formuyla alakalı bir video paylaşacağım. Sizlerden ricam lütfen videomu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi ve güzel yorumlarınızı videonun altına bırakmayı unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilir, kafanıza takılan soruları bana özelden sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.